Dostlar selamun aleyküm. Endonezya'da evlilik sözleşmesi ile alakalı bilgilendirme yapacağım. Hukuki riskler, hatta evli olsanız bile bu sözleşmeden kaynaklanan yükümlülükler yerine gelmez ise deport olmaya kadar yolunuz var. Bunu mutlaka izleyin, tavsiye ederim. Benim bildiğim hiçbir YouTuber bu bilgileri şu ana kadar paylaşmadı. Dostlar selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün size uzun zamandır bazı videolarımda ara ara ince ince mesajlar verdiğim evlilik sözleşmesi ile alakalı bir video yapmaya karar verdim. Buraya gelip evlenen, evlendikten sonra evliliği kötüye giden ama yaptığı yatırımlardan kuruş alamayan vatandaşlarımız var. Sadece bizim Türk vatandaşları değil, Avustralyalı, Belçikalı, Yeni Zelandalı arkadaşlar da oldu. Bunlarla tabii küçük bir yerde yaşadığım için tanışıyoruz. Şimdi arkadaşlar, evlilik sözleşmesi dediğiniz olay pranikah. Bu pranikahı noterde yapmanız gerekiyor. Noterde yaparken bunun belli kaideleri, kuralları var. Şimdi bu noterde yaptığınız sözleşmeye madde madde istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Ben size bir iki ufak tüyo vereyim. Atıyorum eşiniz sizden evlenmeden önce bir yerden borç aldı veya banka kredisi aldı. Evlendiğiniz an elinizde bu sözleşme yoksa onun borcunun ortağı olursunuz. Bu bir. İkincisi, siz bu sözleşmeyi yapmadan evlendiniz. Evlendikten sonra yine yapmadınız. Ama atıyorum bir arsa aldınız, ev yapacaksınız, hayalleriniz var. Buranın vatandaşı olmadığınız için kendi adınıza alamıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Eşinizin adını alıyorsunuz. Beraber ev yapacağız, yuva kuracağız diyorsunuz. Arsaya masraf ettiniz, eve masraf ettiniz, elektriğini bağlattınız, cartıydı, curtuydu, kanalıydı, suyuydu, vergisiydi derken birkaç yıl geçiyor. Bazı sıkıntılar oldu mesela, ayrılmaya karar verdiniz. Ya evin yarısı benim, işte evin parasını ben verdim, benim hakkım gibi hiçbir şey yok. Gitti. Geçmiş olsun. Selamun aleyküm kardeşim. Öncelikle evlenmeden önce <clears throat> noter huzurunda sözleşme yaparken madde madde koyun. Yazın şunu. 1. Evlilik öncesi hayatın, borçların, alacağın, vereceğin beni ilgilendirmez. Evliliğimizden sonraki hayat beni ilgilendirir dediğiniz zaman burada oturum aldıktan sonra kitas, itas, kitap ya da itap hiç fark etmez arkadaşlar. Burada resmi olduktan sonra eşiniz gidip bankadan kredi almak istese bile sizin imzanız olmadan, banka sizi görmeden eşiniz tek başına krediyi alamaz. Sizin rızanız olması lazım. O rızayı verip imzayı attığınız an o borca ortak oluyorsunuz. Ödemeye mükellefsiniz eşinizle beraber. İkincisi, Eşinize bir mal kalabilir, miras kalabilir. Bunları da not edebilirsiniz. Şu anda evet eşimde bir şey yok ama biz evliyken eşime anasından babasından arsa kaldıysa, tarla kaldıysa eşimin malı benimdir, benim malım eşimindir gibi yazdırabilirsiniz. Bunun için notere gitmenizi tavsiye ederim. Noterler 12 cuta, bölge bölge değişir, 15 cuta olabilir. Yani buranın parası 15 milyon, 12 milyon, cuta milyon biliyorsunuz. Şahitler huzurunda tek tek maddeleri yazarsınız. Endonezya dili, İngilizce dili, hatta ve hatta Türkçe tercüme bile yaptırabilirsiniz. Noter huzurunda ikiniz imzayı atıyorsunuz. Şahitler imzayı atıyor. Ondan sonra catatan sipil yani sivil daire var. Noter bunu götürüyor oraya, register yani kaydettiriyor. Bu kayıttan sonra ta Jakarta'ya, şimdiki başkent değişti tabii, başkente kadar bildiriliyor ve bu sözleşme sizin ömürlük, evliliğinizin ömrü kadar, sizin ömrünüz kadar demeyeyim, evliliğinizin ömrü kadar. İnşallah evliliğiniz huzurlu, muhabbetli, uzun devam eder. Çoluk çocuk sahibi olursunuz. Ama başımıza gelen olaylar var. Adam Avustralyalı geliyor, evleniyor ama sözleşme bir şey yapmamış. En son kadın ben senden ayrılacağım deyince adam mahkemeye gidiyor. 2 tane avukat tutuyor. Durumu da iyi ama ne villasını alabiliyor ne arabasını. Hiçbir şeyini alamıyor. Ben birkaç tane videomda zaten çok fazla bir videom yok ama en az %50'sinde ufak ufak notlar veriyorum. Abicim araba mı alıyorsun sözleşme yap, ev mi alıyorsun sözleşmeni yap. Ayrıca bu evlilik sözleşmesini yaptıktan sonra atıyorum bir araba beğendin, kendini alacaksın. Eşinle aranda protokol yapabilirsin noter harici. Bir tane kağıda yazarsın, burada martri diyorlar, pul gibi yapıştırıyorsun. O da imza atıyor, sen de imza atıyorsun. Bu arabayı ben aldım. Bu arabanın parasını ben ödedim. Senin bunda herhangi bir ortaklığın yok. Sattığım anda bu arabanın parası benimdir. Ben sana hediye vermek istersem, ihlas yani gönlümle vermek istersem hiçbir sıkıntı yok diye yazabilirsin. Bu protokol çok önemli. Ama önce evlilik sözleşmenizi yapın. Evlilik sözleşmesi evliliğiniz süresince geçerlidir. Atıyorum eşinizle aranız açıldı ama boşanma sürecine girdiniz ve bu arada eşinize bir miras kaldı gitti, bir ev aldı, bir bilmem ne aldı ama resmi boşanmadınız. Bu da onun hatası. Bak kendi adına aldıysa ona da ortak olabiliyorsun bu sefer. Evlilik sözleşmesini mutlaka yazın. Atıyorum adamın biri, isim vermeyeyim, geldi arsa aldı. Eşinin adına yaptı. Ben her zaman diyorum kardeşim arsa alacağın zaman evlilik sözleşmen bile yoksa noterde şerh düş. Bu arsa benim paramdan alındı. Hepsi bana aittir. Yalnız buranın vatandaşı olmadığım için eşim adınadır. <clears throat> Benim imzam olmadan satılamaz. Satıldığı zaman da benim resmi banka hesabıma, adıma kayıtlı banka hesabıma bu para girecek diye yazabilirsiniz. Bu dediğim protokolde kendi aranızda. Bir tane A4 kağıdı alın, yazın Endonezya dilinde, şahitler huzurunda yazın ama. İkinizin arasında oluyor ama sözü geçen onun akrabalarından veya komşulardan, cami imamı da olabilir, üstad da olabilir. Bunlar burada çok önemli arkadaşlar. Çünkü buranın kültürüyle Türkiye kültürü çok farklı. Türkiye kültüründe en azından benim yaşadığım Anadolu bölgesi veya Karadeniz bölgesi diyeyim size. Karı koca tartıştığı zaman aile büyükleri araya girer, bu yuvayı kurtarmaya çalışırlar. Ama burada hepsi olmasa bile %80'i kızım babanın evine dön, işte oğlum babamın evine dön, anası çağırır, babası çağırır, kardeşi çağırır. Niye? Senden sonuçta bir şey koparacaktır. Ve bunlar yabancı ile evlenirken hep diyorlar, tamam ben evlendim ama yarın bir gün beni aldatır bırakır giderse benim ne kârım olacak? Hep kâra bakarlar arkadaşlar. Çok seri ve hızlı konuştum. Hakkınızı helal edin. Videoyu da uzun tutmak istemedim. Ama dediğim gibi lütfen ve lütfen evlilik sözleşmenizi noterde yapın. Bir şeyi alıp satarken de aranızda bir protokol yapın. Hayat kurtarır. Burada daha önce böyle bir şey başına gelen bir Türk kardeşimiz var. Gruplardan bunu bilenler de var. Ben de iyi tanıyorum. Yol parasını farklı farklı bacanaklar grubu, Endonezya'da yaşayan gruplar, işte birisi 50 rupi verdi, biri 20 rupi verdi, biri 100 rupi verdi. Bir şekilde biletini alıp öyle gönderdiğimiz insanlar oldu. Buraya gelirken Türkiye'de dairesini satıp 3-4 trilyon para getirip, iş kurup, ev alıp, araba alıp, yatırım yapan insanlar bilet parasını dilene dilene toplayıp gittiler arkadaşlar. Şimdi ben elime kamerayı alıp, ki ben Bali'de yaşıyorum. Her zaman diyorum kardeşim, ben Endonezya'nın güzel yerlerini de biliyorum ama hayatın gerçeklerini anlatmaya çalışıyorum. Sevenimiz var, sevmeyenimiz var ki dediğim gibi iki tane kadın koysam, onlar röportaj yapsam, işte sağa sola gitsem, plajı milajı gezip çeksem kardeşim ne olacak? Bir anda binlerce takipçim olacak. Doğrusunu söylüyorum. Vaktiniz varsa izleyin kardeşim. Hayatınızı kurtarmak istiyorsanız burada perişan olmamak için. Cümleten selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.